Sen Amerika Birleşik Devletleri'ne zaman zaman sözde karşı oluyorsun ve bu uğurda gidiyorsun bakkaldan Coca-Cola alıyorsun. O Coca-Cola'yı satın aldın ya, bitti gitti yani, adama verdin parayı yani. İster iç, ister klozete dök, ister yere dök. Alıyorsun onu, para veriyorsun Amerikan malına. Ondan sonra yere döküyorsun ve diyorsun ki Amerikan mallarını boykot ediyorum. Eski buluyorsun sağdan soldan bir iPhone, yere koyuyorsun, çekiçle vuruyorsun, kırıyorsun falan. Ondan sonra yeni çıkan iPhone'larda sıradayız falan filan. Neyse. Peki bu kadar Amerikan malına karşı oluyorsun, Amerika'yı protesto ediyorsun. E mesela senin kimi desteklemiyor olman lazım? Hatırlatayım sana ya. Mesela Türkiye daha dün Amerika'ya arabada, otomobilde, tütünde, kozmetik ürünlerinde ve birkaç sektörde daha ek vergileri kaldırdı. Artık Amerikan ürünleri daha ucuz Türkiye'ye girecek. Mesela Tesla daha ucuz gelecek Türkiye'ye. Sen Coca-Cola almayalım diyorsun. Türkiye Boeing almaya çalışıyor. F-35 almaya çalışıyor. F-16 almaya çalışıyor. Uçak almaya çalışıyor. Sen Coca-Cola almıyorsun bakkaldan. Daha doğrusu alıyorsun, klozete döküyorsun ayrı. Desteklediğin kişi ülkeye, ülke hepimizin parasıyla, senin de paranla uçak alıyor ya. Ne oldu?